Merhaba arkadaşlar. Acil Yayınları'nın hazırlamış olduğu yazılı hazırlık sorularının üçüncü grubuyla beraberiz. Hemen çözümlere başlıyorum. İlk sorumuz bir köklü sayı sorusu. Bakın burada gayet güzel bir soru. Şimdi burada şöyle gör-, görmeniz lazım. Bu A sayısı kök A'nın karesidir. Bunu görmeniz gerekir. Yani şöyle yaparsak burayı kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesi diye yazabilirsek şunları çok kolaylaşır. Bu iki kare farkıdır. sekizinci sınıftan da biliyorsunuz. Çok önemli bir bilgi. Yani bunu şöyle yapıyorum. Kök A eksi kök B çarpı kök A artı kök B diye ayırıyorum. Aşağısı ise kök A artı kök B'miz var. Artı kök B eşittir altı. Buradaki kök A artı kök B'ler sadeleşti. Kök A eksi kök B'ye kök B eklenirse burada kök A kaldı. Kök A eşittir altı ise karesini aldığımızda A eşittir otuz altı diye kök dışına çıkabilir. İkinci sorumuz bir problem sorusu. Mısır unu, buğday unu ve kepekli un kullanılmakta. Fırında ağırlık, fırın yapacağı kek için unları ağırlıkça K bölü B, M bölü B, beş bölü altı, iki bölü üç oranlarına karıştırmaktadır. Toplam altı kilogram un kullanı-, kullanarak yaptığı ekmekte kaç kilogram mısır unu vardır? Toplamda altı kilogram. Bakın burada B'ler ortak. Dikkat edin, B'leri eşitleyin. Bunu iki ile çarpın. iki ile çarptığımızda dört, iki ile çarptığımızda altı olacak. Dolayısıyla K, B ve M diyelim biz burada. K'mız beş K dersek buraya. B'ye altı K diyeceğiz. M'ye ise dört K diyeceğiz artık. Toplamımız on, on beş K. on beş K eşittir altı kilogram. altı kilogram altı bin gramdır. on beşe kolay bölelim diye yaptım. altmış on beşe bölünür. Dolayısıyla K'mız eşittir dört yüz gram olur. Peki mısır unu. Mısır unu dört K'ydı. dört ile dört yüzü çarparsak bin altı yüz gram. Ama bize kilogram demişti. Bunu bine böleriz. bine böldüğümüzde üç basamak kayması gerekir virgülün. Yani bir nokta altı kilogram olur. Evet, diğer sorularımız. Bakın şimdi bir masa görseli verilmiş. Masanın üzerinde bir kitap var. E, pozisyon değiştirmiş. Bir yatay bir dikey olarak koyulmuş. Mesafeler değişmiş ve masanın yüksekliği bize soruluyor. Bu soru daha önce üniversite sınavında benzeri sorulan bir soru. Güzel bir soru, kaliteli bir soru. Şimdi burada şöyle yapalım. Bu uzunluklara bir isim verelim mutlaka. Bir isimler verelim. Şöyle bir basit bir çizim yapmak istiyorum. Şu kitabı daha belirgin hale getireceğim. Şöyle yapalım. Şu şekilde. Evet, daha göz alıcı oluyor herhalde şu haliyle.
Evet. Şimdi bakın. Kitabın yüksekliğine B diyelim. Genişliğine ise A diyelim. Şimdi şurası A ile seksen yedinin toplamı H ile B'nin toplamına eşit. A ile seksen yedinin toplamı, bakın küçük parça ile seksen yedinin toplamı H ile B'nin toplamına eşit. Çünkü şurası H ise şu noktaya kadar, bu noktaya kadar da H'tır. A ile seksen yedinin toplamı H artı B'ye eşit. Şimdi biz B'yi karşıya atalım. A eksi B artı seksen yedi eşittir H. Bu bilgi dursun. Şimdi geliyorum buraya. Burada da şurası B, burası A. Aynı şekilde A ile H'ın toplamı B ile elli yedinin toplamına eşit. B ile elli yedinin toplamına eşit olmak zorunda. H'ı yalnız bırakalım yine. H eşittir B eksi A artı elli yedi olacak. Taraf tarafa toplarsak bunları, taraf tarafa topladığımızda bakın şurası tabi B idi. Ee, artı B ile eksi B, artı A ile eksi A gidecek. elli yedi ile seksen yediyi toplarsak yüz kırk dört olacak. Burada da iki H olacak. iki H yüz kırk dört ise H'ın bir tanesi yetmiş iki diye rahatlıkla bulunabilir. yetmiş iki santimetre tabii ki. Diğer bir sorumuz. Şekilde beş eş bölmeli dikdörtgende Ezgi ve Zeynep'in bir saatte yaptığı iş miktarı sırasıyla mavi ve sarı renk olarak gösterilmiştir. Ezgi üç birim iş yapmış. Burası Ezgi'nin. Zeynep sarı, yani Zeynep iki birim iş yapmış. Hemen şöyle bir tablo yapalım. Ezgi, Zeynep. Ezgi üç birim iş yaparken bir saatte veya bir, bir birim zamanda Zeynep iki birim iş yapmış. İkisinin toplam yaptığı iş ise beş birim. altı saat beraber çalışmışlar. altı kere beş toplam otuz birimlik iştir. Ezgi tek başına kaç saatte yapar? otuzu üçe bölersek on saatte yapar. Veya otuzu ikiye bölersek Zeynep on beş saatte yapar. Bize Ezgi sorulmuş. Cevabımız on saat diye bulunabilir. Evet. Bir hız problemi, bir de üçgen görüyoruz. Üçgen katlama sorusu. Hız probleminde ne diyor? Hızları oranı üç bölü dört olan araç, iki araç. Bunun hızı üç K ise bunun hızı veya ters, birbirini yakalayacaklar galiba. Evet, yakalayacaklarsa öndeki yavaş, arkadaki hızlı olmak zorunda. Bunu unutmayalım. Evet. Ne oldu? Evet, teknik bir hata oldu. Geriye zıpladık. Şimdi hızları oranı üç bölü dört demiş. Hemen bu tür oranlar verildiğinde arkadaki hızlı, buna dört K, buna üç K diyoruz. Şimdi e, B kentinden dört yüz yirmi kilometre uzaklıktaki Uzakta arkadaki araç öndeki araca yetişmiştir. Şimdi bakın burada aynı yönlü gittiklerinde hızlar farkı alınır. dört K'dan üç K çıkarsa K kilometre hızla yaklaşıyor demektir bu arkadaş. Şimdi üç K buradaki aradaki mesafeyi K kilometrelik hız kapatıyor şuradaki mesafeyi. üç K dört yüz yirmi kilometre giderse, üç K dört yüz yirmi giderse K yüz kırk kilometre gider. Dolayısıyla aradaki mesafe yüz kırk olacaktır. Diyor ki bu iki araç aynı an, araç A ve B'den aynı anda birbirine doğru yola çıksalardı A kentinden kaç kilometre uzaklıkta karşılaşırlardı? Şimdi bakın aynı sürede gittikleri için hızları da orantılı olacaktır. Hızlarıyla orantılı olacaktır gittikleri yerler. Mesela burası dört T olursa şurası üç T olmak zorunda. Bize şu noktanın A'ya ne kadar uzak olduğunu sor- soruyor. Toplam yedi T, yedi T yüz kırk, yedi T yüz kırk ise T'miz yirmi olacaktır. T yirmi ise dört çarpı yirmiden, dört çarpı yirmiden seksen kilometre uzaklıkta diye söyleyebiliriz. Evet. Geometride katlama soruları çok ama çok önemli. Bu tür sorularda katlanmış haliyle katlanmamış halini birlikte çizmek çok önemli. Çünkü eş iki şekil oluşacak. Bakın bunu düzgünce çizmeye çalışıyorum. Şöyle çizdim bakalım. Eh, oldu gibi sanki. Bakın burada şu üçgenle bu üçgen birebir aynı üçgenler. Şimdi şurası yüz ise burası seksen. Burası seksen ise şurası da seksen. Burası alfa ise şurası da alfa. Aynı açı oluşur çünkü. Burası on ise yüz seksenden on çıkartın yüz yetmiş. Galiba buralar seksen beş seksen beş diye bulunur. Bundan sonrası zaten olay bitmiştir. seksen seksen beşten yüz altmış beş, yüz seksenden yüz altmış beş çıkarsa geriye on beş derece kalır. Alfamız on beş derecedir. Evet, son iki sorumuz. Bakın burada açılarımız A açısı en büyükmüş. Buna büyük diyelim. Şöyle yapalım. Buna en büyük. C açısı ortadaymış. C ortada. Bu da küçük. Küçük, orta, büyük şeklinde yazabiliriz. Peki o zaman küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Yani üç x eksi on küçüktür. Kimden? Ortadan, yani iki x artı üçten. O da küçük olmak zorunda. iki x, e, pardon üç x eksi birden. Bu tür eşitsizlik sorularında sol tarafı ayrı, sağ tarafı ayrı çözeriz. iki x'i karşıya atıyorum. X kalıyor. Eksi onu buraya atıyorum. Artı on diye geçiyor. on üç. Burada ise eksi biri buraya atarsam dört. iki x'i karşıya atarsam x. Dolayısıyla bizim x'imiz dörtten büyük olacak. X'imiz on üçten küçük olacak. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? En küçük tam sayı değeri beştir. En büyük tam sayı değeri on ikidir. beş ile on ikinin toplamı ise on yedi olacaktır.
Bakın son sorumuz. Burada yine e, üçgenlerimiz var. dört sekiz x, beş altı x verilmiş. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeriyle en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Şimdi üst tarafa dört ile sekizi görüyorum. X sayısı kesinlikle ama kesinlikle dört ile sekizin farkı olan dörtten büyük, toplamları olan on ikiden küçük olmak zorunda. Alttan beş çıkarırsak bir, altıya beş eklersek on bir olmak zorunda. dörtten büyük olan her şey birden büyüktür. O yüzden buradan dördü. on birden küçük olan her şey on ikiden küçüktür zaten. Buradan on ikiyi değil on bir alacağız. Dolayısıyla bizim x'imiz dört ile on bir arasında olmak zorunda. X'in alabileceği en büyük ve en küçük değerler sorulmuş. beş ve on toplamları ise on beş olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.